Bıyıklı olan öğretmenlerin sesini algılayamıyor diye. Bu konularda efendim
İşitme engelli miydi o çocuk? İşitme engelli miydi?
İşitme engelli.
biraz daha öyle yakın. Fakat normal okulda okuyordu.
Evet. Evet. Şimdi birinci sorunuz yani bazı seslerin yanlış çıkması, R gibi düzeltilebilir mi? Tabii bu tür düzeltmeler olabildiğince erken yaşta olması lazım. İleri yaşlarda yani 20 yaş, 30 yaşından sonra yani biz düzeltmeye uğraşsak da uyum sağlayamıyoruz. Çok yakın uyum gerekiyor. Az bir süre sonra tedaviyi bırakıyor, devam etmiyor. Erken yaşlarda <clears throat> bu işi daha kolay yapmamız mümkün. R sesi gerçekten zor bir ses, sorunlu ses. Farklı versiyonları olması öğrenmesini zorlaştırıyor. Tedavisi mümkün ama erken derken de 3 yaşında 4 yaşında demiyorum tabii. Yani 6-7 yaşında R ile ilgili bir bozukluk varsa çözümü için bazı sesler için daha erken başlamak lazım. Çözüm mümkün ama çok geç ileri yaşlarda çözüm giderek zorlaşıyor. Bu problem de hasta uyumundan kaynaklanıyor.
Hocam çocuk, özür dilerim sözünüzü kestim.
Siz
Çocuk R'yi duyamıyor mu ki telaffuz edemiyor? Yok yani yapısal bozukluğu mu oluyor R'yi söyleyemeyenlerin? Yoksa R'yi ayırt mı edemiyor?
şimdi orada R'deki problem biraz daha kullanamama, çıkaramama şeklinde. Yani evet, ayırt etme problemden çok çıkaramama problemi.
Yapısal olarak bir başarısızlık sonuç.
Yani ayırt etme problemi varsa <clears throat> bu dil problemi olarak görüyoruz. Çıkaramama problemi varsa, organlarını kullanamama problemi varsa ona konuşma problemi, artikülasyon problemi diyoruz. R'deki problem ağırlıklı olarak artikülasyon problemi şeklinde. <clears throat> Eğitimle düzeliyor ama ileri yaşlarda uğraştırıyor. Hasta uyumu iyi olmadığı için de başarısız oluyoruz. Ses gırtlaktan mı çıkar? Biraz önce de yine konuya değinmiştim. Bir soruya cevap verirken değinmiştim. Gırtlak bir başlangıç. Aslında başlangıcı daha da aşağı alabiliriz. Yani solunum da işin bir parçası. Akciğerler. Akciğerleri de dahil edebiliriz. Gırtlakta ilk titreşim başlıyor. Titreşimin şekillenmesi daha yukarıdaki organlarda oluyor. Ve bunun bölgesel yatkınlık, eğilim, yapı farklılığı, hani İpek Hanım biraz önce sormuştu. Ben de hani Araplarda çok yutak sesi kullanıldığı için belki yutak kaslarında birazcık kalınlaşma, hipertrofi olabilir demiştim. Yani şu anda aklıma öyle bir yorum geldi. İncelemiş, araştırmış olduğumdan değil. Ben Yapısaldan çok bölgesel olduğunu düşünüyorum. Yani bu farklı seslerin, farklı sesleri öğrenmenin, kolay öğrenmenin, kullanmanın bölgesel, o bölgede yaşadığı için, büyüdüğü için orada öğrenmiş. Ha niye Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da daha çok halk müziğiyle ilgili yani türkülerimiz fazla, sanatçılar fazla. Yani bölgesel bir teşvik de olabilir. Ben Urfa'da da çalıştım, Harran Üniversitesi'nde bir süre. Yani orada birkaç eski müzisyenin Osmanlı döneminde Urfa'ya sürgün olarak geldiğini, onların Urfa'da böyle geniş bir müzik eğitimi çevresi oluşturduğunu, onun etkisinin devam ettiğini <clears throat> söylediler bana. Mantıklı da geldi. Hani bu öyle şey değil. Yani gerçeğe dayanmayan bir bilgi değil. Mutlaka isim bana da söylenmiştir ama aklımda kalmadı. O müzisyenlerin oluşturduğu çevre etkili oldu. Yani oralarda böyle bir çevre oluşmuştur. O çevrede okul gibi yeni nesil yetişiyordur, öğreniyordur. Yani İstanbul'da kimse ben halk türküsü söyleyeceğim, öğreneceğim diye çaba göstermezken Urfa'da bir sürü bu işin yapıldığı, öğretildiği işte ne bileyim sivil toplum kuruluşu var, dernekler var. Urfa'dan örnek veriyorum, Urfa'yı bildiğim için. Çevresel olduğunu düşünüyorum. Yani bedensel, fizyolojik, anatomik bir durum olduğunu düşünmüyorum. Aklımda bu iki soru kalmış. <laughs> Araya da başka sorular sormuştunuz ama evet. Bununla yetinelim.
Evet, yani ben burada birkaç saat daha kalabilirim. Hocam çok memnunum burada dil konuşulduğu için. Kubbealtı'nın vakıf olarak temel işlerinden biri Türk diliyle alakalı her türlü çalışmaya bir şekilde müdahil olmak. Kubbealtı lügatı zaten her gün ellerinizdedir. O yüzden bu konular burada konuşulduğu için çok mutluyum ben şahsen. Fakat dediğim gibi vakfı kapatmak zorundayız. O yüzden ben herkese tek tek teşekkür ediyorum. Başta hocam olmak üzere elbette ki.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler. Haftaya dediğim gibi Doktor Özge Şahin bize Tanpınar ve eşya anlayışından bahsedecek efendim. Sağ olun ziyaretiniz için.
Ben de katılımcıların hepsine, İpek Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İpek.